Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle Escape Room oynayacağız. Allah.
Odadan kaçış.
Evet.
Şifreleri çözeceğiz.
Ve kaçacağız.
Kaçacağız. Bakalım şifreleri bulabilecek miyiz?
Evet.
Oo.
Wow.
Uçak gemisinin içindeyiz. İyi, iyi iş pilot. Hava rıhtımlarına başarılı bir şekilde inen tek kişi sensin. Ana kapı kabloları kopmuş gibi görünüyor.
Aa!
Şehre giden tek yol bu. Alternatif bir güç kaynağı bulmalısın.
Eyvah, burada kaldık.
Etrafa bakmak için kaydırın.
Bu şekilde etrafa bakıyormuşuz.
Bu dizel jeneratör umut verici görünüyor. Yakınlaştırmak için üzerine dokunun.
İlk de oyunu öğretiyor arkadaşlar.
Burada bir şey eksik. Uzaklaştırmak ve bir çözüm aramak için geri düğmesine.
Tamam.
Şimdi biz mi başladık?
Başladı. Evet.
Yalnız çok güzel görünüyor değil mi?
Evet.
Gidemiyoruz. Heh. Hiçbir şey yapamıyoruz ki. Kaldı.
Gemiye git.
Ha? Nasıl gideceğim?
Gemiye git. Aha.
Heh. Azrail'i buldum. Ah, telefon titredi.
Evet.
Evet. Onu al diyor. Başka neyi al diyor?
Şu benzin alıp buna dolduralım.
Hayır, hortumu ilk başta takman lazım.
Ha.
Hayır, hortum buraya takılmıyor. Uzak mıyız?
Ya.
Şu
Aha, al onu.
fişlerle kablo. Şimdi ne yapacağız?
Anne geri tuşuna basacağım.
Şunlar açılmıyor mu?
Hayır. Bas diyor.
Şunu şuraya takacağız galiba. Anahtar. Şunu şuraya mı? Anahtarı.
Anahtarla. Heh.
Heh.
Açtık.
Aa, kablo.
Onu oraya tak diyor.
Taktık.
Benzini alacağız. Benzini koy. Az kalsın yere döküyordum benzini.
Aynen.
Ha, al şimdi.
Benzin olmuş kaç lira?
Döktük bir de.
Of ya.
Benzin dolu tut. Şimdi şarj, elektrik şunda mı?
Şuna koyalım.
Zannetmiyorum. Güç kaynağını dolduracaksın. Bak fiş.
Heh, koyduk.
Heh. Güç kaynağını çalıştırmazsan fiş de şurada. Önüne gel.
Sen dur, şurayı açmamız gerekiyor galiba.
Fişi.
Evet.
Hı. Şunu tak.
Taktık arkadaşlar.
Artık çıkıyoruz. Evet. Evet.
Ve kaçtı.
Evet arkadaşlar, bunu başardı, Azra yaptı. Evet. Bu şimdi birinci bölüm müydü?
Evet. Bu da ikinci.
Şimdi ikiye geçiyoruz arkadaşlar.
Lobi. Arkadaşlar bu odadan kaçış gibi ama biz aslında bir geminin içinde kilitliyiz. Biz bu gemiden çıkmamız gerekiyor.
Görünüşe göre diyor içeriden yardım almayacağız. Lobiden kendi başınıza kaçmak zorundasınız. Şimdi bir dakika, kaçacağız. Bu kapıdan mı çıkacağız?
Ya buradan ya.
Evet, buradan çıkacağız.
Buradan. Ama buraya olmaz mı? Açılmıyor.
Bir şey var.
Aa, şurada bir şey buldum.
Nerede? Şifre basma. 7.
7 7 4 1 9 7 4 1 9.
Ara.
Aha. Bak.
7
Ne oluyor?
7 4
1
1.
9.
Olmadı.
Ama burada gözükmesi lazım girdiğimizde.
Öyle oluyor işte bu. Telefonlar böyle.
Al onu. E bulduk.
100.
Yüzük. Yüzüğü buraya takacağız. Olmuş.
Hayır canım. Ne alakası var? Nereden çıkardın?
Anne orada bir şey var. Farklı bir yüzük.
Hani?
Bu ne?
Para.
Burada.
Parayı telefona atacağız.
Ama numarayı bilmiyoruz.
7 4 1 9. Neresine atıyoruz?
Bir saniye. Buraya buraya. Biri at diyor bak. Heh.
7 gir.
7
4 1
1
9. Aranıyor.
Para aldık. Şimdi
1 lira verdik, 50 kuruş verdik.
ne yapacağız?
Yüz.
Burayla ilgili bir şey.
Parayı atalım.
Hayır, parayla alakası yok.
Yüzük. Yüzük. Aç.
Oraya sığacak bir şey bulacağız galiba.
Buraya 50 lira at diyor.
Değil. Yaklaşmadın ki. Heh.
Ha, yaklaşılıyor. Gir. Bak.
O işte kollar.
Yüzük.
Oraya şey yapacağız.
Nereye?
Burada dur. Şuraya mı şey yapacağız? Bak. Bu buraya sığıyor. Kolu.
Aa evet.
Kulpu alıp buraya takacağız. Çevir. Heh.
Aha.
Aç. Aa, E çıkmıştı. Bunlar ne? Heh.
İşte bu.
Şimdi kutupları buralara getireceğiz.
Aa. Su. Güney. Ha zaten gözüküyormuş.
Hayır. Evet.
Açıldı. Anahtar.
Tamam, çıkıyoruz şimdi.
Evet çıktık.
Arkadaşlar. Wow, çıktık.
Wow. Hayır. Arkadaşlar başardık.
Evet, şimdi 3. bölümdeyiz arkadaşlar.
Evet.
Gün doğumu. Çok heyecanlı.
Ben de çok heyecanlıyım.
Aa, şimdi balkondayız. Felaket vurunca kadar gün doğumu meydanı her zaman hayat doluydu. Yani.
Bak burada bir şeyler var.
Nereye açtın? İnşallah iyi bir şey yaptın. Ay şekli.
Burada da var. Yıldız şey.
Ay ve yıldız aldık.
Burada bir yer var bak.
Oraya gitmiyor.
Neden? Aha. Bak.
Ah, onu al.
Burada bir yer var.
Ay ve yıldızı tak.
Aha. Ay, yıldız. Kulp. Bu kadar kolay mı?
Gelmedi. Heh, denk getir. Tamam.
Hayır. Kulp buraya değil.
Başka bir şey. Oraya başka bir şey gelecek. Şuraya gidelim.
Burası mı?
Evet. Kulp buraya.
İşte kulp. Döndür, döndür, döndür. Şifre. Ya anne. Şifreyi bilmiyorsun. En arkamıza dön. Oraya hiç bakmadık.
Buraya bakacağız.
Bak.
Şifre burada mı?
Bak.
İşte.
Evet.
İşte şifre.
9 1 5 3 9 1 5 3 9 1 5 3 9 1 5 3.
5, 3, 9, 1.
Aa, anahtar.
Anahtarı aldık işte. Şimdi çıkacağız.
Yeah. Açın kapıları. Biz geldik. Kaçış.
Oh.
Arkadaşlar bir videomuzun da sonuna geldik.
Evet. Bu sonuncusu arkadaşlar. 4'ü çekip bırakacağız.
Evet.
Diğer 4'ü de sonra çıkacağız. 4 tane miydi ki?
Evet.
8 değil mi?
Başka bir zaman bahçenin tadını çıkaracaksın. Şehre doğru bir yol bulmamız gerekiyor.
Aha, burada bir şifre.
Bak burada bir şey var.
Aha. Burayı keseceğiz.
Aa,
Bu çiçek çok dikkatimi çekti.
bir şey yok, bir şey yok orada.
Yoksa neden bakabilirim? Anne şunun altında bir şey var.
Bak.
Bir saniye. Buraya su dolduralım burada.
O çiçeğe dökeceğim.
Gidelim o çiçeği sulayalım. Şifre.
Evet. İki sarı, iki mavi, iki pembe, yeşil.
Şurada bir tane saksı gördüm. Burayı da kazalım. Aha, oradaki şifre.
He.
Bu. Hepsi yukarı.
Burada iki aşağı, iki yana mıydı? Evet. Ha, onu yapacağız biz hepsini.
Ha. Aa. Ya anne bu muydu ya?
Evet.
Alalım. Süs parçası. Süs parçasıyla burayı kesebiliriz.
Evet.
Nereye takabiliriz? Buraya. Ya da aha.
Evet. Kesici şeyi aldım.
İşte bahçe bu.
Bahçe makasıyla orayı keseceğim.
Anahtar.
Çiçekler orada.
Evet. Aha.
Şimdi ne nerede olduğuna bakacağız.
Kırmızı üstte.
İyi. Mavi, sarı, yeşil.
Anne ben kırmızıyla sarıyı tutuyorum.
Kırmızı.
Aa, süs parçası.
Ha, hiç ona gerek yokmuş. Ha, varmış.
Aa.
Oo.
Kırmızı üstte. Sarı da aşağıdaydı. Arkadaşlar bir saniye.
Kırmızı, sarı aşağıda, mavi, yeşil.
Tamamdır. Evet, çıkmasaydım ben.
Maviyi buraya alacağız.
Tamam. Yok, mavi diğer tarafta.
Evet.
Şimdi yok, şöyle yapacağım ki. Ve tamam.
Bravo, harikasın. <laughs> Çok çabuk çözdün. Çıktık mı?
Evet.
This is Rec Room. Take a look at what the speed.
Aa. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şimdi bugünlük bu kadar. 5.
Evet.
bölümü sonra oynayacağız. Bayağı da maceralı. Kaçırmayın derim. Bakar mısınız?
Evet.
Bayağı güzel şifreler çözeceğiz.
Baya bir sürü şifre var arkadaşlar.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.